on üç yaşındaki Atilla Kuru Avrupa Bireysel Birinciliğine damga vurmaya devam ediyor. iki bin yedi yüz seksen altı performansa sahip. FIDE ustası, uluslararası usta bile değil ama büyük usta normuna koşuyor. Adeta bir büyük usta avcısı. Bir turnuvada dört büyük usta yenmeyi başardı ve şu ana kadar zaten topu topu altı tur oynanmış durumda. altı turda dört büyük ustayı yenmeyi başardı. Şimdi gelelim son turdaki galibiyetine ve bu arada yedinci turda da büyük usta oynayacak Baadur Jobava ile merakla takip ediyoruz. Son oyununa gelirsek, beyazlarla E dördünü sürdü. Rakip de Sicilya savunması yaptı. At F üç hamlesi. Önce at C üç, at C altıya at F üç ve şimdi siyahlar beyazların D dört sürüşünü engellemek için merkeze piyon getiriyor. Evet, D beş karesi biraz zayıf ama bu kareden yararlanmak hiç kolay değil çünkü açık hatta değil. Bu, bu nedenle fil B beş hamlesini tercih ediyor. Esasen burada büyük olasılıkla fil C dört çok sık oynanan hamle ama fil B beş ile belki de bilindik yollardan kaçınıyor. D altı, D üç karşılıklı gelişim hamleleri. Ve şimdi artık at açmazda olmadığı için D dörde de zıplayabilir. Fille atı değişiyor ve rakibin piyon yapısını bozuyor. Carlsen'in oyunlarında da buna sık rastlıyoruz. Fille atı değiştiğinde muhakkak rakipte bir piyon bozukluğu yaratmak ilginç stratejilerden birisi. Şimdi at H iki hamlesi. Fikir F dört ile konumu açmak. Aslında ilginç tabii. Rakibin fil çifti varken konumu açmamayı tercih etmeliyiz. Ama F hattından gelecek baskı da önemli olabilir. Fil E altıya önce bir B üç. Neden? Çünkü siyahlar C dört ile duble piyondan kurtulmak istiyor. O piyonu bloke etti. At D yediye F dört, F dörde fil F dört, fil F altı. Evet dedik ya, konumu açmamayı tercih ederler normalde rakibin fil çifti olduğunda ama Atilla konumu açıp saldırmayı düşünüyor. Vezirle atı tuttu ve şimdi elbette D altıdaki piyon istekte. Siyahlar da atını E beşe geliyor. At F üç hamlesi. Kenardaki at oyuna girdi. At G altı ile fil isteyince kaçtı. Şimdi fil E yedi, vezir D iki ve H altı. Şimdi gelişimine güvenerek Atilla merkezden D dört ile Geliyor, konumu açıyor ve rakip de fil F altı oynayıp çaprazdan yararlanmak istiyor. Burada eğer C D dört alırsa at D dörtten sonra C altı piyonu istekli olacak. F hattı açık, H altıdan fedalar olabilir. Beyazların rahat bir oyunu var. Fil F altı kale A D birden sonra rakip şimdi burada kale E sekiz oynuyor. Kale E sekiz yerine, yerine yine C D dört yapsa at D dört, C altıyı istedi. Vezir C yediye kale alır F altı gibi hamleler var. Fil H altıdan sonra bilgisayar yanda değerlendirme çubuğunda gördüğünüz gibi beyazların çok iyi olduğunu gösteriyor. Çünkü kale F bir, F altının istenmesi, şahın zayıflığı çok çok iyi beyazlar. Oyuna dönersek, oyunda kale A D bire, kale E sekiz gelmiş ve bu çok ilginç. D C beşe razı oluyor siyahlar. D C beş ve bir şeye değinmek istiyorum. Atilla hızlı oyunuyla rakibin dengesini inanılmaz bozmuş durumda. bir saat on dakikası var. Rakibin ise sadece yirmi altı dakikası. D alır C beş, D alır C beş, vezir D sekiz. Bir anda değişmeye karar verdi ama neden? Nedeni şu, C beş piyonu zayıf. Şu anda fil C beş yaparsak at boşta ama at A dört geldikten sonra bu piyon sürerse arkadaki piyon bir anda sıkıntılar başladı. Burada her şeye rağmen yine de C dört sürmeliymiş. Fil alır A yediye de at H dört ile devam etmeliymiş. Evet, bilgisayar bunu öneriyor ama neden burada siyahlar o kadar kötü değil? Sadece sıfır nokta iki üstünlük veriyor beyazlara. Neden e, siyahlar idare ediyor? Kesinlikle anlamıyorum. Belki de nedeni kalenin artık bir şekilde atın değişiminden sonra D ikiye girecek olması ama yine de kolay gözükmüyor. İşte burada rakip de şaşırıyor zamanı azken at A dörde at E beş soru oynuyor. Bu arada C dört hamlesine de zaten bilgisayarın en çok önerdiği hamlede at C beş. C B üç kırarsa at E altı, F E altı, C B üçten sonra beyazlar daha iyi durumda. Neyse oyuna dönelim. Rakip nasıl dağılıyor görelim. At E beş soru. At alır E beş, fil alır E beş, at C beşte piyonu aldı. Fil C sekiz net piyon önde Atilla. At D üçte D hattını kapattı. Fili istedi. Fili kaçınca şimdi A yediyi alıyor. Peki e, burada fil B sekiz olmaz mıydı? Olurdu ama sonuçta beyazlar piyon fazla ve basitçe fil F dört yapacak. Bilgisayarın önerdiği hamle. Piyon önde oynayacak rahat rahat. Şimdi fil C yedi, fil alır A yediden sonra siyahlar bunu planlamış. Fil A altı, D üçe yüklenmek. E, diyelim ki kale D bir oynadı burada. Fil D üç kıracak.
Kale D üç, kale A sekiz, A ikiyi almayı planlıyor. Ama bu durumda bile beyazlar piyon önde. Dolayısıyla siyahlar ne yapmaya çalıştı, niye dağıldı, nasıl bu kadar kayıp kötü konuma düştü anlamakta zorluk çekiyorum. Fil A altı sonrasında kale D bir bir seçenek, biraz önce gösterdiğim gibi, ama burada e, kale C bir hamlesini tercih etmiş. Çünkü D üçü alınca fil D üç, C D üçten sonra C altı piyonu hedef olacak. Kale A sekiz, fil E üç, fil D üç, C D üç, kale alır A iki, kale alır C altı, fil G üç. Net piyon önde. Bundan sonrasını hızlı göstereceğim. Net piyon derken iki piyon önde, düzeltiyorum. O kadar rahat ki durum. Yani tabii tek sıkıntı şahın kısıtlanmış olması. Ama iki piyon üstünlükte çok fazla. Yavaş yavaş konumu geliştiriyor. Bir tane piyon aldı ama kaleyi kesti. O ne? Şiş mi var? Hayır. Çünkü o da kaleyi istiyor. Konumunu atlatmak için bir tane piyon vermişti. Ve fil finalinde piyon fazla kazanç kolayca gelecek. Kaba hata yapmamak yeterli. Burada bu sefer fil G beş yaptığında e, fil F iki yaparsa fil E üç yapıp B piyonunun yolu açılacak. Rakip şah D altı oynamış. Bu şekilde piyonu almış ama fark etmiyor. Sonuçta fazla piyon galibiyeti getirecek. Burayı parçalıyor çünkü H piyonu da hedef olacak. Son debelenmeler ve H dördü alıyor. Tekrar geliyor ve burada terk artık iki tane piyon var. Fil F iki yapacak. G piyonunu sürecek. Siyahlar iki piyonu birden durduramaz. Evet, Atilla bu galibiyetiyle Büyük Usta normuna gidiyor. Zaten daha önce iki tane uluslararası normu vardı. E, takipçilerin merak ettiği uluslararası usta olmadan büyük usta olmak mümkün mü? Mümkün mü? Evet, mümkün. Doğrudan büyük usta olan oyuncular var. E, FIDE ustası olduğu halde uluslararası usta unvanını çıkartmayıp büyük usta olan oyuncular var. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.